Merhaba sevgili arkadaşlar, bir soru analizli konu anlatım videosuna da hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Orta Çağ'da Avrupa. Burada da belli başlı alt başlıklarımız var ki feodalite, yani diğer adıyla derebeylik sorularda sıklıkla karşımıza çıkar. Özellikle süzeren ve vassal kelimelerine burada çok dikkat etmemiz gerekiyor. Halkı himaye eden soylulara süzeren, himaye edilen halka ise vassal denir. Tımar sistemine benzeyen bir sistem vardır. Krallar topraklarının bir kısmını kendilerine bağlılık yemini eden feodal beylere bırakmışlardır ki bunlar da kral için asker yetiştirir. Buna fief deniyor arkadaşlar. Yine sorularda karşımıza sıklıkla çıkar. Aynı zamanda feodalitenin ilk kez Fransa'da çıktığı, İtalya'da temel geçim kaynağının ticaret olduğu için feodalitenin etkili olmadığını da söylememiz lazım. Feodalitenin klasik zayıflama sebepleri ise Haçlı seferlerine katılan feodal beylerin çoğunun dönememesi, İstanbul'un fethinde kullanılan büyük topların Avrupa'daki krallar tarafından kullanılması feodalitenin yıkılmasında etken faktörler olmuştur. Katolik Kilisesi, dikkat, Katolik Kilisesi güçlenir bu dönemde, Ortodoks değil. Çünkü Katolik Kilisesi Batı Roma yıkılınca bir siyasi otoritenin denetiminden çıkmıştır. Ama Ortodoks Kilisesi Bizans'ın daha sonra da Osmanlı kontrolü altında kaldığı için hiçbir zaman Katolik Kilisesi kadar güçlenememiştir. Kilisenin yetkileri, görevleri, güçleri yine çok klasik. Afaros, enterdi, endülüjans, engizisyon sıklıkla karşımıza çıkar. Aynı zamanda krallara taç giydirme yetkisi de vardır ki siyasi otoriteyi de kontrol altında tutmaktadır. Kilisenin zayıflamasında Haçlı seferlerindeki başarısızlık, coğrafi keşiflerle kilisenin iddia ettiği gibi dünyanın düz olmadığı görüşünün ortaya çıkması, Rönesans'la sorgulamaya başlayan insanoğlunun dini de sorgulaması ve reform hareketlerinin ortaya çıkmasıyla kilise tüm gücünü kaybetmiştir. Sosyal yapıya bakacak olursak, soylular en üst, en ayrıcalıklı sınıftır. Dük, kont, baron gibi ünvanları var. Din adamları ruhbanlar sınıfı ki Katolik Kilisesi ve Papa oldukça büyük bir güç. Burjuvalar ticaretle uğraşan sınıftır. Burjuvalar Orta Çağ Avrupa'sında çok etken olmasalar da coğrafi keşiflerden sonra zenginleşecek ve sonrasında siyasi haklar elde etmek isteyecektir. Dikkat etmemiz gereken bir kelime de serftir. Serf köle anlamındadır arkadaşlar ki köylüler, hür köleler ve serfler toprakla birlikte alınıp satılan köle köylüler olarak ikiye ayrılmaktadır.
Dönemin en önemli olaylarından biri de Haçlı Seferleri. Haçlı Seferleri en meşhur özellikleriyle, sebepleriyle üç dinci kutsal olan Kudüs'ü ele geçirmek, Doğu'nun zenginliklerine, ticaret yollarına hakim olmaktır ki, antiparantez, Doğu ticaret yollarına hakim olma anlayışı coğrafi keşiflerinde sebebidir. Her iki olayın da ortak noktasıdır. Dört önemli Haçlı Seferimiz var. Bunların da en önemli noktalarını söyleyecek olursak, başarılı olan tek Haçlı Seferi birinci Haçlı Seferi, ikinci Haçlı Seferi'ne ilk kez krallar katılmıştır. Üçüncü Haçlı Seferi Selahaddin Eyyubi'nin Hıttin Savaşı ile Kudüs'ü geri alması üzerine olmuştur. Dördüncü Haçlı Seferi Kudüs üzerine planlanırken Latinler İstanbul'u işgal etmiştir. Buradan kaçan Rumlar İznik ve Trabzon'da Rum İmparatorlukları kurmuşlar. Amacından sapan sefer olarak karşımıza çıkar. Sonuçları: Türk İslam dünyası tahrip olmuş, batıya ilerleyiş durmuş ama Kudüs Müslümanların elinde kalmıştır. Moğol istilalarına karşı Türk İslam dünyasının güçten düşmesine yol açmıştır. En meşhur sonuçsa barut, pusula, matbaa ve kağıdın Avrupa'ya gitmesi, Doğu bilim insanlarının eserlerinin İbn Sina gibi ki Batı'da Avicenna olarak bilinir, Batı dünyasına geçmesidir. Batı'nın aydınlanmasında etkili olmuştur. Magna Carta İngiliz Kralı Yursuz John'a imzalatılan Avrupa tarihinde ilk demokrasi belgesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Aynı zamanda dünyada ilk kez parlamenter sistem bu belge sonucunda ortaya çıkmıştır. Bizim tarihimizde de benzeyen belge çok sorulur ki 2. Mahmut döneminde ayanlarla imzalanan Senedli İttifak'a benzer. <clears throat> Yüzyıl Savaşları İngiltere'nin Fransa topraklarında hak iddia etmesiyle 116 yıl boyunca süren savaşlardır. Bu savaşta Avrupa'da ilk top İngilizler tarafından Crécy Savaşı'nda kullanılmıştır. Savaşın Fransızlar tarafından kazanılmasında Jeanne d'Arc etkili bir isimdir. Bu süreç Fransa topraklarında geçtiği için Fransa'daki feodalite zayıflamıştır. İngiltere yenilince İngiltere'de de 30-35 yıllık süren bir çiftekül savaşları dediğimiz süreç yaşanacaktır ki işte hanedanlıkların beyaz ve kırmızı gülü sembol olarak kullanması savaşın başlamasında etken faktördür. Bu da İngiltere'deki feodaliteyi zayıflatacaktır. Unutmamak lazım ki bu yüzyıl ve çiftegül savaşları Avrupa'nın kendi içerisinde İngiltere ve Fransa arasındaki bu mücadele Osmanlı'nın batı yönünde ilerlemesine ve kısa sürede büyümesine olumlu etkide bulunmuştur. Bir de çok çıkmasa da bir Verdun Antlaşmamız var. Verdun Antlaşması'nın da önemi arkadaşlar ki bu nokta sorularda gelir. İtalya, Almanya ve Fransa devletlerinin temelini atmasıdır. Bu devletlerin temelini atan anlaşma hangisidir diye sorularda sıklıkla karşınıza çıkar.
Evet sevgili arkadaşlar, böylece bir konu anlatım, soru analizli konu anlatım videosunun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Zaman sizin için aksın.